Sonra ya.
Abi abi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Of. Kokusu çok kötü.
Ben de kokayım bakayım.
En acı kokla.
Ben su içip geliyorum bir de.
Oha. Bana su getir. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor kız? Suyu abi ben koyacağım.
Lan
Abi. Sığma. Abi o sığmaz.
sığmıyor lan. Lan. Çöktü.
Abi o da sığmaz. Anne de sığmaz.
Yeminle hava arkadaşlar hem hem çok hem çok iyi gelecek hem de hem de bunun için.
Bir de seni biraz popon soğut yapayım.
Popom neden soğuk sıcaklatıyor lan, ne yapıyor? Lan! Lan deli misin? Ne yapıyor? Lan ne yapıyorsun? Her neyse. Evet arkadaşlar, şu anda bir kaşık. Hayır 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 hayır. Hop, çatal nereye?
Ay abi.
O zaman git tekrardan doldur.
Ben su doldurup geliyorum.
Abi şöyle bir tane büyük almayacağım, küçük alacağım. Böyle şu kadar, şu kadar.
İçtim ben.
Arkadaşlar bu da dünyanın en acı salça salçası bu arada. Şöyle gördüğünüz gibi. Allah'ım yarabbim ya. Yeminle yemeğe çok korkuyorum. Yemeğe çok korkuyorum arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim. Diğerinde arkadaşlar bir bilgi atmıştım. Bu sefer cidden yapacağım. Şöyle yap ya da. Kardeşim şöyle. Bir dilim böyle. Böyle biraz da götüreyim.
Ay abi. Su getirdim.
Üç. Aa!
Arkadaşlar bakın.
Aa! Lan kafana geldi. Üç.
Aa kanka. Abi dur.
İki.
Arkadaşlar abimin suyu da burada.
Bir.
Bu gibi.
Aa!
Abi ben vereceğim. Ver. Bir, bir, bir vereceğim.
Bir dakika, bir dakika. Bu kadar. Abi bu kadar. Yeminle bu kadar. Bundan sonra hastanelik oluyorum. Ha. O kadar kötü bir tane bu bir şey. sekiz yüz kalori lan bu. Oha. Oha neden? O kadar yanıyor. Yok.
Arkadaşlar.
Küçük olsun, küçük olsun. Şimdi videomuzu bitirelim.
Yeter abi bak bu kadar yeter.
Abi ben kendim çekeceğim.
Abi o küçük ya. Abi sen ama hile yapıyorsun. Öyle değil ama.
Abi yeminle bu sekiz yüz kalori lan.
Ben de bu yastıklar yıkayayım.
Yiyorum.
Su gelmiyor.
Aa.
Ee, saye su, su. Bu kadar geliyor. Gitti.
üç, iki, bir, hadi bak.
Bakıyorum. Biraz içeyim. Dur abi dur.
Yuttum.
Abi.
Yuttum. Abi su ver.
Ay içemiyorum.
Suyu ver.
Ay iç abi iç.
Suyu ver.
Abi dur çek çek biraz daha koyayım.
Eh.
Yapma abi biraz daha koyuyorum dur.
Çok acı bir şey.
Abi biraz daha koyuyorum belki içme. Biraz daha koy.
Ah!
Abi içme sakın.
Yeminle kusacağım.
Neden içmeyeyim sakın? Bir de tutayım mı? Dur dur dur.
Ah! Kusacağım.
Getiriyorum abi. Ay abi iç. Bu suyu döktüm. Bununla yanmazsın değil mi?
Bir daha yiyeyim mi?
Ye.
Hepsini yemem bu arada. Hepsini yemem.
Hepsini yeme.
Çünkü sekiz yüz kalori. Bir dakika.
Arkadaşlar bana bakın bana bak.
Arkadaşlar eğer bunun hepsini bir günde yerseniz hastane, hastanelik falan olursunuz yani.
Abi biliyor musun ben de suyu pencereden aşağı döktüm.
Abi yanıyorum, yanıyorum.
Abi ben de suyu içeceğim derken yanlışlıkla pencereden aşağı döktüm.
Şöyle bir tane küçük dilim.
Yanlışlıkla pencereden. Ben de içeyim.
Ay lan onu ben içtim.
Neresine içtin?
Bunu
Ben de... Abi, abi tatlıya tatlıya geçer. Ya tatlıya.
istemiyorum. Yoğurt ver, yoğurt ver.
Ben de yiyeyim. Ben de yiyeyim bakayım.
Dudağım uyuştu.
Ben de yiyeyim bakayım.
Çok acı yeme. sekiz yüz kalori yemin ederim. Yoğurt.
Yeter bu kadar abi bana.
Ye ye. Yeme ya da yeme. Ye ama.
Yanarsam sonradan içeceğim değil mi?
Suyuma iç. Yoğurtu götüremem ki. İç iç iç. Arkadaşlar yanıyoruz yeminle. Yanıyoruz, ye ye. Abi bu ne ya, mantı gibi. Abi çürümüş mü? Çürümüş mü? Lan çürümüş. Arkadaşlar çürümemiş.
Ama ağzımda acı var diyor değil mi?
Arkadaşlar çürümemiş. Bu pilav suyu. Yanıyorum yanıyorum. İç iç iç. Abi yeminle bayılacağım.
O pilavın suyuymuş arkadaşlar. Pilavın suyu.
Abi abi. Abi abi.
Abi, abi, arkadaşlar, abim, abim vardı. Hemen biz hastaneye koyuyoruz. Bay bay.